Geleceğin yeniden tasarlandığı yerdesiniz. Enerji verimliliği yüksek, çevreye duyarlı ve ileri teknolojilere sahip ürünlerle daha temiz bir dünya yaratıyoruz. Yeni Ar-Ge merkezimizle iklimlendirme sektörüne inovatif çözümler sunuyor, ürün kalitesini geliştiren projeleri hayata geçiriyoruz. İnsan odaklı yenilenen çalışma alanlarımızla verimliliği artırıyor, her geçen gün kadromuzun gücüne güç katıyoruz. Doğu H V A C test laboratuvarlarımızla uluslararası standartları yerine getiriyor, her aşamada müşteri memnuniyeti ve sıfır hata prensiplerimizle ilerliyoruz. Elektrik ihtiyacımızın yüzde yetmiş beşini güneşten alıyor, sürdürülebilir geleceğe katkı sağlıyoruz. Çeyrek asırdır yaptığımız yatırımlarla yılda iki bin adet klima santrali, iki yüz adet rooftop, beş bin adet ısı geri kazanım cihazı ve beş yüz bin adet hava dağıtım ekipman üretimi gerçekleştirebiliyoruz. iki yüzden fazla ürün, dört kıtada elli beş ülkenin havasını değiştiriyoruz. yirmi beşinci yılında Doğu'ya bakın. İklimlendirme teknolojisinin geleceğini göreceksiniz. Doğu İklimlendirme.